Herkese merhaba arkadaşlar, ben Export ve bugün e, Survival Games'in ilk bölümündeyiz. Evet, on saniye kaldı. Bundan sonra bir otuz saniye daha olacak. E, map'ın ismi e, bakayım hemen. Lobby Games diye bir şey. Miş. Evet bu. Bu haritayı hiç oynayamadım ama görmüştüm. E, evet. Şuradaki süre doluyor. Evet, bu serinin devamı gelecek. Zaten en çok gelecek seri bu. Bir de bu seri tek başıma çekmeyeceğim. Bazen Emre'yi çağıracağım. Başkası da olabilir. Tabi Emre yüzde yüz olur yani. Şimdi tam beş saniye. Tam başlar başlamaz kasmaya başladı. Heh, şimdi başladı. Evet, şu an şurada Epic gitmem gerek. Epic sandık al. Hop hop don apple. Tamam. Çok güzel gelmedi inşallah. Aynen bu kadar. Bundan daha iyisini bekliyordum. Keşke şu an kasmasa ya. Heh, tam düzeldi. Bir de oyun sesi çok gelmez. Açık bırakmışım ama. Şu yıldırım sesleri falan. Şimdi kılıç bulmam lazım. Dalalım. Of! Mal mı o ya? Hemen dalıyor. Kimse almamış. Dedim. Almışlar. Dur şuraya gireceğim. Kapatayım da. Heh. Oh! Of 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 of. Dal dal dal. Allah ekber. Allah ekber. Allah. Kaç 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 kaç. F beş. Boşa koşmuyorum değil mi? Adamda kılıç var ya. Taş taş. Kaç kaç. Bak arkamıza. Tam gitmiş tamam. Sakin olun. Bu tarafa gitmeyeceğim. Sandığı almışlar mıdır? Acaba? Vallahi almamışlar. Ha, adam hepsi başka yerde. Of, şimdi biraz epik olmamız gerek. Hop. Furkan ile parkur. <gasps> Oy, korktum. Korkarım, atlayamam. Oba. Ya şu an çok tehlikeli gidiyoruz. Düşersem üzülürüm. Al işte. Oh.
Şöyle. Sandık yok mu ya? Hani haritayı çok iyi bilmiyorum böyle. Heh, sandık. Yine mi set? Hayır. Yine mi kılıç çıkmadı? Şöyle gidelim. Bir kere de Allah aşkına bildiğim bir tane harita çıksın da kazanayım ya. Öf. Ee, şimdi sandık daha of. Uf, bu el ölmemem gerek. Yani ölürsem de tövbe yani. Kılıç kılıç bulmam gerek ya da diamond. Yani diamond bulursak epiyiz. Söyleyeyim şu an diamond bulursak epic oluruz. Abi her şeyi bulduk. Denize mi? Hayır. Oradan geldim zaten. O zaman biz de buradan gidelim. Lütfen diamond çık ya. Abi süper gidiyoruz. İnşallah böyle alırız. Önceki elleri öylesine oynadım. Şu an alıştırma yaptım sadece. Yani video çekmedim o zaman. Az sonra demeyin öyle, nasıl diyeyim. Siz e, kayıp kazandığınız videoları at kazandığım videoları atma diye bir şey demeyin. Yani öyle yapmam. Şimdi bu ne? Hiç kendimi risk atmayacağım. Sandığımı bulacağım. Evet. Şu an adam olmaması bence iyi. Olduğu anda ölürüm. Ölürsem de sinirlenirim ben. Yani dikkat etmeliyim. Bu ne şimdi? Epiklik yap diyor bana. Biz yaparız. Oraya kadar gideceğim de. Şurada bir tane sandık olsun. Bak o kadar balon yapmışsınız. Bari sen oraya sandık koyar. Heh, helal. Abi lütfen lütfen ya. Niye diamond haricinde her şey çıkıyor bana? Ya diamond bile istemiyorum. Sen bana kılıç ver. Diamond'ı sonra ver. Ona bile razıyım. Sen bana kılıç ver yeter. Allahu Ekber. Bir şey oldu. Abo. Of, çok riskli hareketler yapıyorum şu an. Düştüğüm an var ya, bu ne mezar. Allah rahmet etsin ne diyelim. Ama haç işareti var. Öf adam. Ne adamı ya? Sandık. Abi ya, ha sandık lütfen. Bir kere lütfen ya. Envanterim doldu ha. Bir tane sandık. Bir tane kılıç. Niye bir kılıç yok? Ha? Atlarsam saçma olur. Oo, geri mi döneceğiz şimdi?
Çok fena sinirlendim ha. Ben. Yani şuraya da atlayamazsak yuh. Korkuyorum. Abi ya. Of. Oh. Kendime risk atacağım, hiç karışmıyorum ya. Ne riskiymiş abi ya. Abi ya. Vallahi abi. Lütfen. Heh, Allah'ım sana şükürler olsun be. Ne işte şimdi dur. Envanter düzenlemesi. Tamam mı? Al şunu da. Okey. Oldu sonunda ya. Kılıç kılıç aradık, sonunda bulduk. Tamam, çakmak alalım. Böyle yemekleri koyalım biz daha çok. Ekmek, yay koy, şunu koy, şunu gel, şunu koy, şunu şuraya yerleştir. Tamam. Şu an süperiz. Full demir set sayılırız. Sandık. Ha, hayır. Ee, şu an çok akşam ay, geç olduğu için bağıramıyorum arkadaşlar. Yoksa ama sesimi yükselteceğim Camtasia'dan. İnşallah çok gelir. Hoppa. Tamam. Şimdi şu merdivenden çıkalım. Tamam, şimdi çok da şey yapmaya gerek yok. Sadece diamond arayalım. Yeter. Hatta diamond aramayalım. Bulalım. Ha bak şurada bir şey var gibi. Bir adam daha öldü. Bak şuraya girdiler mi yoksa? Bilmiyorum ama sandık yok. Abo. Burası güzel mekana benziyor. Gidelim. Lan ne oluyor lan? Neyse. Yürüyüşüm bir garip oldu biraz. Keşke diamond çıksaydı buradan. Adam ölmüş ama. Abi deathmatch'e falan kalıyoruz yani. Az kaldı. Dikkatli olalım bak. İnşallah kimse benden güçlü değildir. Abi çok hevesliyim böyle almaya.
Oba. Taş kılıç mı? Evet helal. Oba. Demir şey alayım da. Oba. Abi. Süperiz var ya gerçek. Süper gidiyoruz ama diamond. Şu diamond'ı bulduğumuz an abi. Gece. Gece gece seni öldüreceğim ama bekle. Ok bitti lan. Ee, seni oraya çıkana kadar. Bak hadi öl de gidelim. Senle uğraşamam ben. Öf. Böyle şeylerle uğraşamam ben. Seni yakalayacağım illa değil mi? Şu kaçak da. Abi ya. Var ya ölürsem kötü olur. Üzülürüm yani o kadar. Baksana bana. Aa sandık. Ben burayı bilmiyordum. Hatta görmemişim ben. yirmi dakika var. Hiçbir şey çıkmadı ama. Ama oraya kadar gitmek zorunda mıyım ben ya? Adama bak. Belki başkasını buluruz ama. Bir bakıyoruz adam full demir set diamond kılıç. Ne olmuş lan bizim ee, bari golden apple'ımız var. Değil mi yani? Biz de hani kazanmaya çalışacağız. Şimdi adamı nasıl bulacağız? Hani daha doğrusu alacağız. Şimdi üste çıktık. Adamcık nerede bakayım? Evet, deathmatch. Oy abi deathmatch'e kalıyoruz. Ve deathmatch'e kalacağız. Şimdi bakalım bakalım. Envanterimde bir şey var mı? Diamond filan. Okum da yok. Crafting varsa bir yay yapabiliriz. Arayalım bakalım son dakika. Şansımı deneyim. Abi deathmatch. Böyle kazanabilirim. Böyle ilk defa kazanacağım. Yani yeni premium aldığım için.
Gözünü seveyim, hadi başla. Bak düşecektim mesela. Haydi deathmatch. Haydi yemek. Evet. Şimdi giydik. <gasps> What the fuck? What the kaç? <laughs> Ay. Ne? Of. Üf. Of ya. Uf artık off değil. Uf uf. Uf ya. Neyse. Öf, nasıl kaybederim ben? İzleyin bakayım. Ee, bu salak. Bunu, buna, bunu bekliyor burada mal. Neyse. Abi çok az kalmıştı kazanmamıza ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.